Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün üzüm bağındayım. Yaprak toplamaya geldim. Şöyle göstereyim asmalarımı. Sabah serinde geldim. Şimdi sıramı çıkınca gideceğim. Az kaldı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Önlük bağladım. Sofra bezi. Eğer toplarken sofra bezi bağlarsanız çok rahat edersiniz. Taze taze yapraklarımı da göstereyim önlüğümün içinde. Ee, üzüm sepetine atanlar da varmış. Ama onu taşımaktansa böyle toplayıp toplayıp böyle sofra bezine bağlamak bence daha iyi. Sofra bezinde zaten üzümler, yapraklar yanmıyor. Toplarken eğer yapraklarınızı poşetlere koymazsanız çok iyi edersiniz. Çünkü poşette yapraklar yanıyor arkadaşlar. Hemen siyahlaşıyor. Şimdi beraber sizlerle beraber yaprak toplayalım. Göstereyim böyle. Bakın sevgili arkadaşlar. Taze taze yaprakları topluyorum. Çok büyük olmaması şartıyla. Çok büyük yapraklarda gerçekten çok güzel olmuyor. Biraz galiba tanım toplamaya geç kaldık. Bir hafta önce gelseydik daha iyi ederdik. Daha taze yaprak toplardık. Arkadaşlar çok damarlı yaprak toplamayın. Çünkü gerçekten pişirirken çok zorlanıyor insan. Sıkıntı oluyor. Şöyle tazelerinden gördüğünüz gibi böyle yukarıda taze olanlar var. Mesela aldanırsınız. Şunu göstereyim. Mesela bakın bu çok yukarıda böyle taze dal ama damarlı. Bunu pişirirken çok sıkıntı yaşanılıyor. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle taze taze biraz daha küçük boyları alırsanız daha iyi edersiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ben toplayacağım. Sonra e, yaprak nasıl basılır onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hızlı hızlı hemen toplayıp toplayıp belime bağladığım sofra bezimi önlüğüme koyuyorum sevgili arkadaşlar.
İşte böyle. Çok damarlı toplamazsanız, çok da küçükleri toplamayın. Ve toplarken belinize benim dediğim gibi sofra bezli bir örtü, temiz bir örtü olursa içine koyarsanız daha iyi edersiniz. Poşetlere koymayın, yakarsınız. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.